Karada, denizde milli gurur. Anadolu'dan sonra ilk Altay tankı da envanterde. Altay tankı, tankı envanterde, bir de insansız e, tanklarımız var. İnsansız hava araçlarımız var. İnsansız deniz araçlarımız var. Düşünebiliyor musunuz? Yani düşman orada saldırıyor. Gökyüzüne birden binlerce SİHA çıkıyor ve onu yok ediyor. Yani Türkiye milli bir atılım içerisinde, milli savunmada. Milli savunmanız ne kadar güçlü olursa dünyada o kadar güçlü olursunuz her konuda. Onun için her ülke savunmasına önem verir. İsrail önem verirken, İran önem verirken, İngiltere önem verirken, Fransa, Almanya, Belçika, Amerika önem verirken Türkiye neyi milli savunmada özellikle bir bütçe ayırmasın? Ne işimiz var bu SİHA'larla gidip kimi vuracaksın diyen vatan hainidir. Bunu diyen vekiller olmuştur geçmişte. Biliyorsunuz vatan hainidir bunlar. Yani ne işimiz var SİHA'yla bizim, ne üretiyoruz ki? Kimi vuracak bunlar? Senin gibi düşünenler vatana ihanet edenleri vuracak. Bal gibi, aslanlar gibi tepende bum diye patlayacak. Şimdi o mağaralara, inlere girip patlatıyorlar ya, vatan hainlerini, aynen devam edecek. Şimdi vay efendim biz sınır ötesine gitmeyeceğiz. Asker göndermeyeceğiz. Onu yapmayacağız, bunu yapmayacağız gibi şayialar var. Bunu yapmamak, göndermemek vatana her zaman tehlikeyi davet etmekten başka hiçbir şey değil. Bunu da görmek lazım. Bunu görmeyenin gözü kördür. Eski değil mi gözüne mil çekilmiş. Onun için B K'mız için savunmaya özellikle bir bütçe ayrılması gerekir. Türkiye bu konuyla ilgili bugün üretimini yapmaktadır. Gelecek hükümetler de buna devam etmelidir. Başkan Erdoğan örtülü açık ambargolara rağmen milli imkanla üretilen ilk Altay tanktan teslim töreninde konuştu. Hedefimiz tam bağımsız savunma sanayi. Yani namerde muhtaç olmasın Türkiye. Olay bu.